Bir varmış, bir yokmuş. <laughs> Şimdi bu ne diyorsunuz? Durun bakalım. Şimdi büyüklere ekolojik masallar anlatacağım. Evet ama masallar biliyorsunuz çok faydalıdır. Sonunda mutlaka bir faydalı çıkarım olur. O yüzden biraz sabırla dinleyin. Yeniden başlıyorum. Hadi bakalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içerisinde, kalbur zaman içinde dört tane arkadaş varmış. Şimdi bu arkadaşları ben size birer birer tanıştırayım. Efendim bir tanesinin adı Şapşap'mış. Şapşap. Bir tanesinin adı Tap Tap'mış. Evet, bu da Tap Tap. Bunun adı da Fıs Fıs'mış. Ve sonuncusunun adı da Flap Flap'mış. Gördünüz mü? Dört tane arkadaş. Şimdi bugün bu dört arkadaşın maceralarından size birincisini anlatacağım. Çünkü her biri gerçekten ayrı bir masalı hak edecek kadar hayatımıza bir aralar girmiş, hayatımızı son derece kolaylaştırmış. Ama ne kerametse bir takım kimyasal ürünler yüzünden unutulmuş, bir kenara itilmiş çok faydalı arkadaşlarmış bunlar. Şimdi efendim, şimdi flap flap'ı, fıs fısı, şap şapı bir kenara koyuyorum ve bugün size Tap Tap'ın masalını anlatacağım. Tap Tap bir zamanlar herkesin evinde olan, özellikle halıların, kilimlerin, koltukların, yani şöyle döve döve temizlik yapan hanımların elinden eksik olmazmış. Şimdi böyle halıları, kilimleri götürür bahçelerine asarlarmış. Bakayım yapabilecek miyim? Sonra başlarlarmış tap, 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 değil mi? Hatırlayanlar vardır. İşte böyle döve döve bütün halıların, kilimlerin ta dibindeki tozlara kadar çıkartırlarmış. Hemen de eve almazlarmış, biliyor musunuz? Bir sürede bahçede kalmasını sağlarlarmış ki o bahçede rüzgarla, güneşle adeta doğal bir temizliğe uğrarlarmış. Mikropları da kırılırmış. Böyle tertemiz, havalanmış, tozundan çıkmış bir halde eve gelirlermiş. Çünkü o zamanlar çoğu yerde elektrik dahi yokmuş. Elektrik olsa elektrik süpürgesi yokmuş. Bir de insanlar bu temizliğe alışmışlar. İnanın bu temizliği şu andaki günümüzdeki diğer temizliklerle kıyaslayamazsınız bile. Çünkü gerçekten en dibinden tozları çıkartıyor, atıyor. Ama gel gör ki şimdi bugün günümüzde apartmanda, balkonda değil mi? Böyle çıkarıp dövdüğünüz zaman yani polis gelmezse yönetici gelir. Yönetici gelmezse alt kattan gelirler. Haklıdırlar. Çünkü artık günümüzde bu bizim emektar Tap Tap'ın fonksiyonu pek kalmadı. Kalmadı ama halıların dibinde o tozlar kaldı. Şimdi o halıların dibinde elektrik süpürgesiyle süpürdüğümüzde çıkıyor mu dersiniz? İnanın evlerinizdeki halıları, kilimleri çıkartsak, Tap Tap'ın eline versek, Tap Tap onları şöyle bir güzel dövse var ya, dünyanın tozu çıkar, hiç şüpheniz olmasın. Ama dersiniz biz bunları her gün süpürüyoruz, süpürtüyoruz. Olsun efendim, süpürge Bu tarz bir temizliği asla yapamaz. Ama o kadar da ümitsizliğe kapılmayın. Şimdi ekolojik ikinci bir size halı kilim temizliğini göstereceğim. Hatta bunu yatakta bile uygulayabilirsiniz. Evet, çünkü yattığımız yataklarda bir süre sonra dökülen derilerimizle, terlerle bir takım maytları, bakterileri üzerinde barındırabiliyorlar. Bunun için şimdi şunu kenara koyayım. Biliyorum vaktimiz de kısa ama efendim her zamanki dostumuz karbonat yetişiyor gene imdadımıza. Derinlemesine halı temizliği, kilim temizliği yapacağınız zaman lütfen karbonat alın ve bunu temizleyeceğiniz halının, kilimin üzerine şöyle güzelce serin. Dedim ya, yatağın üzerine de bunu yapabilirsiniz. Şimdi çok fazla abartmadan bunu bir güzel, çünkü bunun karbonatın taneleri ince olduğu için her yere gidiyor. Şimdi halının, kilimin üzerine serdikten sonra ne yapın biliyor musunuz? Şöyle bir güzel elinizle yedirin, ta derinlere kadar inmesini sağlayın bunu. Bu karbonat parçaları halının dibindeki küçücük tozları dahi kendi bünyesi içerisine çekiyor ve biz bu karbonatı temizlediğimizde, süpürdüğümüzde aslında derinlemesine temizlik oluyor. Ama sadece fiziksel temizlik değil. Çünkü karbonatın mikrop öldürme özelliği de olduğu için aynı zamanda doğal ekolojik bir hijyen de sağlıyor. Şimdi bunu serdikten sonra da acele etmeyin, ne olur. Gidin başka bir işinizi yapın, mutfakta oyalanın. Şöyle bir yarım saat, bir saat bir geçsin. Yani iyice dibine otursun. Sonra bakın güçlü bir süpürgeyle. Süpürgenize güvenmiyorsanız, içerisi dolu ise bu süpürgenize bu karbonatlar filtresini tıkayabilir. Uyarmadı demeyin. Ama bakın ben küçücük bir süpürgeyle dahi size nasıl süpürülebildiğini göstermek istiyorum. Gördünüz mü? Karbonatlı yerleri süpürdüğümüzde gerçekten bir anda pırıl pırıl çıkıyor. Çünkü karbonat dediğim gibi etrafındaki tozları, pislikleri vesaireleri hepsini tutuyor ve çekip alıyor. Bunu güçlü bir temizlik ürünüyle, güçlü bir süpürgeyle, hatta hani suya çekenler var ya, onlar da daha sağlıklı olarak yapmak mümkün. O zaman ne oluyor? O zaman tertemiz çıkıyor. Bitmedi. Daha anlatacağım ama şimdi ben bu küçücük süpürgeyle uzun uzun süpürmek istemiyorum. Bir de ne olur birazcık daha nostalji yapayım mı? Hani farz edin ki bu serdiğim karbonatlar toz. Asla bizim evimiz tertemizdir. Benim eşim de tertemizdir. Hiç öyle bir şey yok ama şimdi bununla nasıl toz çıktığını bir görün de hatırlayın diye diyorum. Bakın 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 şimdi. Of. Of.
Bunu ipe böyle asarlardı. O ipte kolay kolay böyle döve döve temizlerlerdi. <laughs> Valla eskiden hanımefendiler çok daha zor şartlar altında temizlik yapmışlar ama doğrusunu isterseniz hep de formda kalmışlar. Çünkü hepsi efor isteyen işlermiş. Ah, bu arada da gerçekten bizim karbonatlı kilim de tertemiz oldu. Durun, bitmedi. Çünkü sadece tozla bırakmıyoruz bunu. Bunu daha derinlemesine güzelce temizlememiz lazım. Suyun içerisine bir miktar, şimdi bakayım. Evet, Arap sabunu. Zeytinyağlı olduğu için de bu bir parça donuyor. Şimdi kısaca hemen anlatacağım. Zeytinyağlı Arap sabunu ile güzelce siliyoruz. Neredeymiş benim bezim? Bir saniye bekleyin lütfen. Geldim, bezi unutmuşum. Şimdi Arap sabunuyla ıslattığım bezimle kirlerini ta dibinden çıkarttığım halımı, kilimimi, yatağımı ya da koltukları bir güzel siliyorum. Sahiden bakın pırıl pırıl olmaya başladı. Hızlandırılmış size anlatıyorum. Durulama suyu, durulama suyunun içerisine de sirke koyuyorum. Sirkeli suyla da bir güzel sıkıyorum ve duruluyorum. Sirke mikropları öldürebiliyor. Sirke halıyı, kilimi, koltuğu, yatağı tertemiz pırıl pırıl yapıyor. Kuruduğu zaman da, çünkü çok fazla ıslatmadan bunu yapın. Camı pencereyi açın. Çok kısa sürede kuruyacaktır. Alın bakalım size pırıl pırıl ekolojik temizlik. Ya bu arada da işte bu tap tapı bir anmış olduk, değil mi?